Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Yağmur Tanrısevsin'in Roma tatilinden yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Güzeller güzeli oyuncumuz tatile çıktı ve sık sık tatilden yepyeni paylaşımlar yayınlıyor. Eğer sizler de yepyeni haber ve görüntülerden anında haberdar olmak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.